Eyvallah sağ ol canım. Her şeyimi getirirler dünyadan ha. Şşt hop alo. Doğru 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 doğru. Çipliyor bunlar.
Ha.
Kafanın yarısı yok.
Şşş, ver lan. Ver ben doğrayayım ver. Mındar ettim mındar.
İyi çocuklardır ama ha.
Belli belli. Sistemi kurmuşsun çok güzel de şu kaçma olayını be gözünü seveyim be abicim.
Bırak da tavayı da. Gel sana buradan kaçışın yollarını anlatayım ha.
Evet hocam.
Ha. Şimdi bu bizim mutfaktan dışarıya açılan havalandırmayı bir dene.
Havalandırma. Siz de mi kaçtınız lan?
Yok, kaynama sıraya.
Nasıl?
Hadi hadi hadi. Ne kadar uyanıksın ya.
Ne uyanın lan? Yemek almaya geldik. Allah Allah.
Bir de şey vardır, o da olur. Neydi o? Sen söyle.
Kapat kapat. Kapat. Ne kadar meraklısınız ya. Yok iyi tamam hadi kaçıyorum buradan. Buradan böyle direkt kaçılıyor mu abi? Kaskı niye çıkarıyorsunuz ya?
O da olmadı, moleküler transportasyon mu?
Hiç şaşırmadım. Nedir o?
Ya bildiğin ışınlanma.
Bildiğim. Işınlanma varsa direkt evdeyim o zaman.
Işınlanma riskli iştir oğlum. Işınlanacağın yeri iyi ayarlaman lazım.
Ben o riski alıyorum kardeşim. Benim buradan kaçmam şart.
Ya buradan kaçman imkansız, bunu hala anlayamadın ha.
Kusura bakma Bob. Adını Bob Marley koymuşsun ama felsefesini anlayamamışsın. Öyle takkeyle falan olmuyor bu işler.
Neymiş bu işin felsefesi?
Get up, stand up, don't give up the fight. Bana şöyle bir sopa bir de bez bulun abi. Dur. Ben size göstereceğim ışınlamayı şimdi, dur. Siz daha tanımadınız Arif'i daha. Tanımadınız.
Ümidini yitirme. Güç içinde. Güç içinde.
Ha, içinde içinde. Sırf ışıkla çık. Bir yardım vardım yok. Sırf hava amına koy. Kepini de sikeceğim ama ha. Işınlanma ha. Işınlanma. Hadi bakalım. Aha.
Ne yapıyorsun burada?
Kova yok kova. Kova olsa daha bir şey yapacağım da.
Ne diyorsun?
Ne diyorsun? Komutan Logar buraları pırıl pırıl olacak dedi. Toz giriyormuş her yere.
Yürü hadi, yürü.
Ne yürü ya? Ulan gezegeni ahıra çevirmişsiniz be.
Yürü.
Biraz kadınlık öğrenin, temizleyin buraları kardeşim.
Yürü hadi.
Ne işin var burada?
Ablacığım gözünü seveyim, şu ışınlanma odasının bir tozunu alayım da çık.
Yürü, yürü.
Ama bak bir adam gel dedi ki mahkum dedi oranın dedi tozunu alsın dedi. Vallahi bak ama dedi ki yani ışınlanmasın yalnızca silsin orayı dedi. Ah kolumu sıkmayın ya. Temizleme maksadıyla dedi ya. Yazıklar olsun size be. Böyle ışınlanmanın ta anasını al. Ya, bırak müdahale etme ya, bırak ya. Yazıklar olsun ya.